Arkadaşlar selamünaleyküm, hepinize hayırlı günler diliyorum. Şarj dinamosunu geçen akşamüstü bağlamıştık. Size şarj dinamosunu çekecektim. Çekiyorum arkadaşlar. Şu an şarj dinamosu. Şarj dinamosundan ürettiği elektrik ve akünün şu anki görüyorsunuz. Ee, artık kendini dolduruyor arkadaşlar. Önceden doldurmuyordu ve burası kararıyordu arkadaşlar. Şu an şarj dinamosu düzgün. Elektriği şarj ettiğinden motorun çalışmasını da görüyorsunuz. Şu an fanımızı açtı. Şu anda fanımızı açtı arkadaşlar. Akümüzü görüyorsunuz. Şarj sistemi dolu. Şarj dinamosu sıfır. Artı buradaki şarj göstergemizi de buraya bağladım. on dört nokta iki. Şu an şarj etmesi falan çok güzel. Direkt elimin altında artık akümü şarj edip şarj etmediğini, şarj dinamonun şarj edip şarj etmediğini, akümün doluluk oranını, her şeyi görebiliyorum. Buradan rolantim şu an sekizde, ben kendim kıstım biraz. Ama kendim ayarını tekrar yükseltebiliyorum. Onu da göstereyim. Onun da ayarını buradan yapıyorum arkadaşlar. Şu an fan açıldı, kapandı. Buradan topuz tornavidayla arkadaşlar şu şekilde buraya tornavidamı takarak çevirebiliyorum ve buradan istediğim gazı verebiliyorum. Hepinize hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar diliyorum arkadaşlar.